Evet, yayalar için kaldırım sorunu gün geçmiyor ki son bulsun değerli izleyenler. Şu anda ekip arkadaşımla birlikte Milas'ın Emek Mahallesi Hamdi Mergen Caddesi'ndeyiz. Ve burada görüyorsunuz ki hemen kameraman arkadaşımdan rica edeceğim bir çevreyi göstersin sizlere. Araçların neredeyse hepsi kaldırımı araçlarını park edip gitmiş durumda. Ve bu araçların kaldırım işgali yayalar için oldukça büyük bir tehlike arz ediyor. Olası bir trafik kazasında aslında önünü açıyor. Bakın hemen arkamda da görüyorsunuz araçların kaldırım işgalini. Bir insanın buradan yürüyebilmesi mümkün değil. Hatta çoğu zaman da şahit olduk bu duruma. Yayalar ana cadde üzerinden yürümek zorunda kalıyorlar bu sokaklarda. Zaten hemen görüyorsunuz, bakın yaya şu anda kaldırımı hiçbir şekilde kullanamadığı için, araç işgalinden dolayı kullanamadığı için yolun ortasından yürümek zorunda kalıyor. Evet, yine Emek Mahallesi'nde Sanayi Caddesi'ndeyiz ve burada da yine aynı kaldırım işgali manzarası bizleri karşılıyor. Bu araç ise hem görme engelli şeridini hem de buradaki bisiklet yolunu engelliyor, görüyorsunuz. Çok da rahat bir şekilde aracını park edip gitmiş.